Yunuslarla yeterli miktarda zaman geçirirseniz onların farklı olduklarını gerçekten anlıyorsunuz. Adeta insanoğlunun en yakın dostu, bir nevi terapi, insanı hayata bağlıyorlar. Ve tabii memeli oldukları için normalin çok daha üstüne bir zekaya sahipler ve ayrıca...
Hocam şimdi karışmayayım diyorum ama Yunusların neresi memeli?
Yunuslar memeli hayvanlardır Murat Bey.
Ama hocam şimdi memelilerle ilgili tanım gayet net yani. Vücutları kıllarla kaplı olacak, bir de yavrularını emzirme yoluyla besleyecekler. Yanılıyorsam düzeltin yani hocam. Memeli olmanın ilk şartı memelerinizin olması gerektiği değil mi yani? Nerede memeler?
Murat Bey, bu canlılar normal balıklardan çok daha üstün bir zekaya sahipler.
Ama hocam zeka dediğin zaman iş değişiyor ya. Katil balinalar mesela, onlar da zeki.
Bakın Murat Bey.
Ama hocam bir dakika yani. Ben bu hayvanların fok balıklarını nasıl avlıyorlar bir videolar seyrettim internetten, aklın şaşar yani.
Onlar da memeli zaten.
Nasıl ya? Balinalar da mı memeli? Hocam sen ne diyorsun ya?
Murat Bey, bu hayvanlar akciğer solunumu yapıyorlar.
Olabilir.
Bütün bilim dünyası memeli diyor bu hayvanları, yavrularını doğuruyorlar.
Ama hocam doğurma dediğiniz zaman da değişiyor yani. Köpek balıkları mesela, onlar da doğum yapıyorlar, onlar da mı memeli?
Evet, o tip doğumlar var ama bildiğim kadarıyla...
Hocam şimdi bak sen bilimin ne dediğini unut. Sağduyuna düşün. Biz bu hayvanlara balık ama akciğerle solunum yapıyor desek mi daha mantıklı? Yoksa memeli ama vücutlarında kıl yok, bir de memeleri yok. Ama suda yaşayabiliyorlar yani. Öyle mi desek daha mantıklı?
Yani şimdi siz böyle söyleyince de insan ne diyeceğini şaşırıyor.
Ya hocam bilim bugün ak dediğine yarın kara der. Plüton da gezegende hani ne oldu? Neptün'ün gölgesinde kaldı işte. Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi tipik bir memeli düşünün siz. Mesela inek. Onu aldık kenara koyduk. Tipik bir balık düşünün. Mesela köpek balığı. Onu da aldık bir kenara koyduk. Yunus'u da alalım ortaya koyalım. Hangisine daha çok benziyor? İnek, köpek balığı.
Yani köpek balığına daha çok benziyor.
Aynen işte hocam, bilim pardon der. 10 sene sonra lafını geri alır. Yani Yunus hayvanı dediğin senin memeli falan değil, bildiğin balık ya.
Balık diyorsunuz yani.
Ya hocam şu an bunları ciddi ciddi konuştuğumuza yemin ediyorum inanamıyorum ya. Ne saf insanlar var ya. Bildiğin balık bu ya.
Müsaade eder misiniz? Ben hemen
Tabii hocam.
Ben otobüsüme çiçek gibi bakarım. Bak bu gördüğün yolluk var ya, komple bunu ben yaptım. Alıflex. Çiçeğimizi, bitkimizi koyduk. Oda spreyi kullanırım. Gelen her müşteriye ama her birine selam veririm. Hatta çok yoğunluğumuz yoksa hatır sorduğumda olur yani, onu söyleyeyim.
Peki seçim size mi aitti yoksa koşullar mı sizi mesleğe yönlendirdi?
Şimdi bak o şöyle. Ben 16 yaşındayım. Bir sabah böyle erken uyandım. Amcamlardayım. Amcam da uyuyor. Amcamda var bir pick-up. Aldım anahtarı, vın. Arabayı kaçırdım. 10 dakika sonra Arabayı yolun ortasında stop ettirdim mi sana? Gaz, debriyaj, gaz, debriyaj, gaz, debriyaj. Yok, araba yerinden kalkmıyor arkadaş. O sırada da böyle geldi bir otobüs. Ben şimdi böyleyim ya, şu şekil kaldık. Tıklım tıklım otobüs. Herkes böyle bakıyor bana. Onlar baktıkça bir fena. Adam bakar, ben uğraşırım. Adam bakar, ben uğraşırım. Ya arkadaş, ben yaşlandım, saçlarım beyazladı, pişik oldum, kurdeşen döktüm. Yok, o araba kalkmadı yerinden ya.
Birisinden rica etseydiniz ya, esnaftan falan.
Güzel kardeşim, sabahın erken saati ya. Etrafta esnaf ya, incin yok ya. Bir otobüs var, bir ben varım. Neyse, telaş uğraşıyorum, uğraşıyorum, yok. Meğerse arkadaş biz o telaşla, heyecanla üçe takmışız. Vitesi kalkmaya çalışıyoruz. Kalkar mı? Kalkmaz. Yanından geçerken sen otobüsün şoförü kalktı. Manidar bir surat. Bana alkış yapıyor, iyi mi? Bütün otobüste kalktı mı sana? Bir otobüs dolusu adam. Gözümün içine baka baka alkış yapıyorlar. Başım yerde gidiyorum arkadaş. Herkes alkışlıyor filan. Kepazelik Allah! İşte o gün karar verdim. Yemin içtim. Bir daha ne araba kullanırım ne de ehliyet alırım.
İşte. Kaderin oyunu.
Ben bu işi sevmiyorum. Sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ha, saygım var mı? Var. Bak arabamız çiçek gibi. Neden? Ailemize bakıyoruz yani evimizi geçindiriyoruz. Ekmek yiyoruz, anlıyor musun? Öyle yani. Ama sevmiyorum yani.
Peki sizi tatmin eden, yani mesleğinizde sevdiğiniz ufacık bir taraf yok mu?
Ya nesini seveceğim ciğerim? Sabahın köründen gecenin bir saatine kadar habire direksiyon sallıyorsun. Yayası ayrı çeşit, arabası ayrı çeşit. Başka şeyler var da şimdi ben onlara artık o kadar girmeyeyim. Kapattırmayalım sizin kanalı. <laughs> Yok yani öyle bir şeyimiz yok.
Ufacık, küçücük, güzel, sizi mutlu eden anlar.
Yani
yok mu?
Şimdi diyelim bak bu durağa yaklaşıyorsun, geldin şuradan. Tam yanaşırsın, tıs, kapıyı açarsın. Ta uzaktan bir yerden birisi kopturmuş geliyor, koşuyor, otobüse yetişecek. Ya sen zaten tecrübeli adamsın, bakıyorsun buradan oraya. O vatandaş bu otobüse yetişemez. Mümkünat yok. Koşar, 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 koşar gelir. Tam binecek. Daha yetişeni görmedim ben. O şekil şeker alır mısın? Çocuklar şeker alın ya. Al şeker al.
Alalım.
Sürü de rien res i après dans cette boutique.
Ne dedi teyze?
Yani.
Dedi ki...
Fransızca çok zor bir dil çocuğum. İnan bak
bunlar eşyaları bile erkek dişi diye ayırıyorlar.
Bambaşka şekillerde söylüyorlar.
Ya teyzeciğim anlıyorum da sen de beni anla. Şu an çok mağdur bir durumdayım.
Hadi.
Tamam tamam bir daha tekrar etsin.
Tamam bir saniye. Tekrar.
Tekrar.
Abi. <laughs> Il y a du tuzeşte.
Şimdi şey demiş olabilir.
Satılık bir yer mi varmış, neymiş tam
Anlayamadım. Şimdi evladım benim rahmetli
babam okumamı hiç istemedi aslında.
Beni dayım okuttu. Evdeyken öyle ders mers çalışamazdım ben. Yani bizim zamanımızda çok zordu bu işler çocuğum.
27 yıldır seninle evliyiz. Rahmetli babanın bir hayrını görmedi.
Amca ne yapıyorsun ya?
Babanın evine kira veriyoruz.
Kına gecesini bile biz yapmıştık.
Yalan söyleme, kınayı biz yaptık.
Tamam yenge tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
Akşam gelirken iki ekmek bir yoğurt al.
Ya istemeden önce bir sor param var mı diye. Hep al, hep al.
Hepa, hepa. Vedat.
Heh.
Nerede oğlum bu kadın?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
Eğlenebiliyor musun oğlum? Tadını çıkartabildin mi havuzun?
Evet, çok güzel. Su biraz soğuk ama olsun yani.
Dalacağım şimdi sana. Çık lan dışarı. Bulalım şu kadını. Çık dışarı. Çabuk. Çabuk. Cüshiye melahat.
Melahat. Lan bu benim karı.
Abi bir saniye ya, kayıttayız.
Je suis paraşüt.
Paraşüt mü?
Sütyen. Melahat.
Abi bir saniye ya. Paraşüt mü dedi bu? Paraşüt.
Paraşüt.
Kestik. Biz var ya şu anda çok yanlış bir şey yapıyoruz ya. Hayır biz ne hakkında konuşuyoruz ki adam paraşüt diyor.
Vallahi oğlum sen kafa sallayınca biz sen anlıyorsun zannettik.
Vay arkadaş ya, adam paraşüt dedi. Ya abi siz de niye Fransızca öğrenmiyorsunuz ya? 50 yaşına gelmişsiniz. İnsan bir merak eder ya. Neyse neyse tamam çözeceğiz. Bunun sesini kısacağız. Üstten dublajı çakacağız. Ne istiyorsak söyleteceğiz. Aç kamerayı.
Ben zaten bunu kapatmasını bilmiyorum ki. Hep açıktı.
Konuş lan sen de. Paraşütle, uçakla ne dersen de.
Paraşüt, paraşüt. Je suis paraşüt.
He he paraşüt. Hadi kayda girelim. Senin komutunla abi. Bismillah. Abi 3, 2, 1 kayıt diyeceksin ya. Hiç dinlemiyorsun ki beni. Bak Fransız korkuyor. Korkuyor onlar böyle şeylerden.